Arkadaşlar ben bugün arkadaşlar Minecraft oynayacağız. Minecraft'ta birinci tuzağımızı yapacağız arkadaşlar. Bir sürü tuzak yaptım. Bir sürü denedim hepsini. Şimdi arkadaşlar tuzağım bir dakika. Birinci tuzağımıza gitmeyelim. Burada göstereyim hepsini. Şimdi arkadaşlar tuzağımızın boyu arkadaşlar 3 blok alacak. Boyu 1, 2, 3. En iyisi arkadaşlar 4 blok. 1, 2, ne oldu? 1, 2, 3. Bir tane daha 4. Tekrar 3 yapacağız. 1, 2, 3 oldu. Bakın 1, 2, 3. Sonra buraları kıralım. Şimdi şöyle bir şey olacak arkadaşlar. Tuzağımızın şeyi. Sonra arkadaşlar buraya kum taşını, bir dakika, gerekli olan malzemeleri söyleyeyim. Kızıltaş bir dakika. Kızıltaş, kum taşı, kızıltaş meşalesi, elmas kılıç, eşya çerçevesi, yapışkan piston, meşe ağacı tahtası, basınç plakası, lav kovası arkadaşlar. Bunlar gerekli malzemeler. Şimdi arkadaşlar kum taşı değil miydi? Kum taşını buraya koyuyoruz. Kızıltaş meşalesi buraya. Ve kızıltaş buraya. Şöyle kızıltaşlar buraya. Ondan sonra arkadaşlar buraya kazıyoruz. Kaz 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 kaz. Kazdıktan sonra arkadaşlar hani diyelim düştü de ölmedi. Onun için buraya lav koyuyoruz. Hani düştüyse ölmese lavda yanacak, ölecek arkadaşlar. Yani illa ölecek bu adam. Sonra arkadaşlar yapışkan pistonu buraya koyuyoruz. Bu direkt çalışıyor buradan olduğu için. Ondan sonra arkadaşlar nerede benim redstone repeater'ım yok. Evet, alalım. Redstone repeater'ı almayı unutmuşum. Yineleyiciye. Yineleyici arkadaşlar şöyle koyuyoruz. Bu bir olacak. Ondan sonra arkadaşlar şunu şöyle koyuyoruz. Şunu şöyle koyuyoruz arkadaşlar. Yani böyle gelen kişi buna basmaz. Buna basmaz, emin olun ki buna basmaz arkadaşlar. Onun için arkadaşlar şöyle küçük bir ev yapalım. Ya küçük bir ev olacak arkadaşlar. Çok fazla büyük olmasına gerek yok. Ama siz isterseniz yapabilirsiniz. Ama ben yapmayacağım şimdi. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Sırf bu da arkadaşlar şeylerin, devrelerin gözükmemesi için. Şöyle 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 şöyle. Açık yeri var mı? Şöyle bakalım, var. Zaten anam arkadaşlar çok kasıyor. Size kasıyordur. Ona bir şey yapacak bir şey yok. Demir kapı nerede lan? Heh. Demir kapıyı arkadaşlar böyle koyuyoruz. Ondan sonra arkadaşlar demir kapıdan burası gözüküyordur. Buraya eşya çerçevesini koyuyoruz. İlla girsin yani, içi boş olsun. Yani içi boş olan bir yere girmezler. Elmas kılıcı şuraya koyalım. Ondan sonra şuraya kapatalım.
Kapatalım arkadaşlar. Evet, tuzağımız hazır arkadaşlar. Hani gidelim, giden biri aa lan elmas kılıç hemen gitmeliyim der. Kapıyı açar, hop düşmez. Çünkü arkadaşlar daha demin kastığı için olmadı. Şimdi tekrar deneyelim. Aa, onun sikeyim der, böyle düşer arkadaşlar. Hatta arkadaşlar daha da örümcek, daha da sinir edecek bir şey yaparsanız arkadaşlar şuraya örümcek ağları koyabilirsiniz. Ne kadar arkadaşlar ne kadar çok seviyorsanız o kadar bol koyun arkadaşlar. Şunu şuraya, şunu şuraya arkadaşlar. Tuzağım arkadaşlar, ilk tuzağımız bu kadardı arkadaşlar. Like atmayı, videoyu paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Yorum atmayı da unutmayın arkadaşlar. Minecraft Survivor gelecek arkadaşlar. Ondan sonra şey gelecek, mini games'ler gelecek arkadaşlar. Ama mini games arkadaşlar 10 beğeni de gelecek arkadaşlar mini games. Hatta arkadaşımla gelecek arkadaşlar. 15 tatilde arkadaşımla gelmeyecek, arkadaşımı bulamaz. Yani bulamam. Skype'ten ararım ama açık değilse bulamam zaten. Yani 7/24 ben de Skype'da açık değilim. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Daha fazlasını gelmesini istiyorsanız beğenmeyi ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi videoyu kapatma neydi? Unuttum.